Ya o kadar nöbet tutuyorum diyor. Kendi kendime konuş. Camdan onlara
Şey, belki dedim dinleme minleme varsa dedim. Belki dedim dinliyordur amına koyayım dedim. Komutanlardan birisi dedim burada dedim. Tamam mı? Amına koyayım dedim aklımdaki şeyleri anlattım ben eskiden yaşadıklarım falan.
Tezde mi anlat?
He, telsiz diyorum, telsiz efendi diyorum, şöyle diyorum. <laughs> Konuşuyor amına koyayım.
Tuşuna bastın mı?
Yok basmadım canım.
Niye?
Ne konuşacağım amına telsize basayım da millete şey mi anlatayım amına koyayım. Aslında öyle bir delilik yapacağım aslında da.
hemen merkez arar devreye gönderirse.
<laughs> Ulan bu deli mi landır?
<laughs>
Bir de nöbet falan da yazmazlar ama bana ha. Komutanım derim ben de şey derim. Duvarlar çok üstüme üstüme geldi komutanım derim ya. Yapacak bir şey yok amına koyayım. Bakıyorum bakıyorum hep aynı şey. Bakıyorum bakıyorum hep aynı şey amına koyayım.
Murat iyi nöbet tutuyor ya.
Niye?
Adam eğlenceli.
Kendi kendine gülüyordur bu ha.
Ne yapıyorsun Murat, anlat bakayım biraz.
Vallahi diyorum ah sevdiğim ah nerelerdesin ne diyorum kendi kendime ah şurada olsaydın yanı başımda ne diyor. Sonra bazı şarkı söylüyorum kendi kendime aklıma gelenleri.
Amına koyayım şarkı da gelmiyor kulede aklıma. Bir nakarat geliyor kalıyor öyle.
Bazı uykulu oluyorum gözümü açıp kapıyorum.
Ben uyuyamıyorum artık ya. Bugün bir uyukladım dört yedide. Şey bir üç bir dörtte. Ama uyuyamıyorum. Çekirdek vardı cebimde, omunu uyum onu bitirdim.
Önceki anılarımı ah yine o vakitler gelecek diyorum kendi kendime görüşeceğiz.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ankara'ya gidince ne yapacaksın Murat?
Vallahi güvenlik sertifikasına yazılacağım güvenlik kursuna.
Onu boş ver ya.
He?
Başka ne yapacaksın?
Başka mı?
Soruyor adam.
He. Vallahi buradan giderken param olursa direkt eve gitmeden oraya bir gitmeyi düşünüyorum valizlerle.
Ora nere?
Karıya.
<laughs> Kar niye lan gider gitmez?
Gider gitmez olması gerekiyor. Bunaltı.
Bir daha tekrar şeye mi dönecek? Ankara'ya mı dönecek adam? Merkez.